Divana hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oynaması çok zor olmayan bir deste oynayacağız. Dereceli de Sejuani ve Swain'i oynayacağız. Destemiz aslında biraz ufaktan kontrol gibi ama kontrolden çok daha farklı. Kontrolü biz büyülerle değil, daha çok böyle küçük küçük adamlarımızla oynayacağız. Bir şekilde oyunu tutmaya çalışacağız. Bir yerde de büyürsek işte bu 5, 6, 7, 8 derken burada büyük adamlarımızla beraber oyunu bitirmeye çalışacağız elimizden geldiği kadarıyla. Bakalım bunda başarılı olabilecek miyiz, olamayacak mıyız onu göreceğiz. 27'ye 13'lük bir Noxus Freljord durumumuz var. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Umuyorum güzel karşılaşmalar izlersiniz. Pink Alpaca, Miss Fortune Quinn. Şimdi bizim Miss Fortune Queen'e pek cevap verme şansımız yok gibi. Çünkü elimizde o kadar güzel büyüler yok. Belki şunu tutabiliriz. Bunu da tutmak istiyorum fakat yani çok daha iyi kartlarımız var. Bunlarla bir yere varamayız böyle bir hızlıca destek karşısında. Şu idare eder, bu kötü, bu çok kötü. Yani 6'ya kadar nerede kalacaktık ki yanına bir tane daha kanka çağırdı. Adam birinci turda başlayamadı. Şimdi ikinci turda bir şeyle başlayabilir. Bizim en azından buna verebilecek güzel bir cevabımız var şimdilik. Üçüncü turda ne oynarız? Bunu oynarız herhalde.
Fitili yaktım.
Dayanabilmemiz lazım. Ne kadar dayanırız hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Çehtlerini kır kılıçlarını.
Bu olmadı pek.
Av yoksa
Bir de MF geldi.
Dişleri mezar taşı kadardı.
Çok pahalı gidiyoruz gerçekten.
Bu iş çözülmeli. Aha! Hiç adil değil.
Peki. Rakibin bir canı kaldı. Bir tane şuradan öncü darbesi aldı. Bunu şimdilik atmak istemiyorum. Ben çok daha güzel yerlerde kullanabiliriz. Burada şöyle bir hamle yapma şansımız var. Swain'i oynayacağım ben burada. Çünkü tek savunabilecek adam şu anda Miss Fortune var.
Noxus bayrağı gökyüzünde dalgalanacak.
silahların doluyken imkansız.
Bize karşı savunabilecek tek adam.
Er emrinizde.
Her şeylerini al.
Bunları savunmada kullanmak istiyorum. Öyle pat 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 saldırmayalım.
Ne küçük varlıklar.
İyi. 6 hasar idare eder.
Tek sancak, tek kader.
Ah. Bakalım yeni adam geliyor mu?
Duruş, hamle, aha! Kılıçtan geçir.
Elinde herhalde öncü yok ya da bir kez daha saldırabilir bu adam.
Hiç adil değil. Ye bakalım.
4 yapıyor burasını. Şunu şöyle koysak.
Ölümden korkmuyorum.
Bunu böyle yapsak. İki tane adam şey yapmış oluyoruz. Ya şimdi ben bu ikisini de buraya atabilirim ama onlar çok saçma bir şeyler, hamleler olur.
Öptüm.
Çok hasar yedik de. Burada Seju'yu şu anda atarsam bu adamı kesemeyiz. Bir tane dörtlük bunu koysak. Tekrardan atağa geçebilir bu adam. Tekrardan atağa geçer mi?
Bilgewater'ın manzarasını beğendin mi?
Tekrardan atağa geçmedi.
Manzara güzel. Ama o koku yok mu?
Tekrardan saldırır mı acaba? Saldırmadı. Tamam neyse bu tur idare eder o zaman. Şimdi bir Sejuani alalım. Şunu bir oynayalım.
Oo, şu işe de bak. Ayı domuza biniyor.
Sizde mizah böyle mi oluyor?
Yavaş gitme biraz.
Gel bakalım huysuz.
Bunlara saldırmak istiyorum da şu adam karşıma geçer diye biraz sinir oluyorum.
Belanı mı arıyorsun? Buldun işte.
Ya biz bunu yapsak şimdi bu adam Swain mi Sejuani mi? Elimizde bir tane daha Seju var diye o yüzden 4'e 4'ü atmaktan çok çekinmiyorum. O yüzden böyle bir şey deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Başarabilecek miyiz? 3 manası var. Peki.
Her şey tek. Hepinize düşecekler.
Kendi kendimize boşuna 3 hasar vermiş olduk. Bir tane adamımızı aldı. Bu güzel kart ya şu anda. Sadece 8 manaya beni bitiriyor olması biraz üzüntü verici ama. Bu tur oynarsam ben bunu diğer tur büyük sıkıntı yaratırız. Biz oyunu çok fazla yanıltırız ama çok fazla mana. Peki onu oynamazsak nasıl yapabiliriz? 1 3 artı 3 yapabiliriz. 1 3 artı bir sürü şey yapabiliriz. Bir şeyler başarabilme şansımız olabilir. Ben böyle biraz daha garanti oynayaraktan bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum.
Asker, toplan!
Ama yanılıyormuşum. Anlaşılan. Aynen yanılıyormuşuz. Maalesef yanılıyormuşum. Şu anda biz öldük neredeyse.
İçeri gel.
İki tane kartı kaldı ya. Bu turu da geçersek belki şey yapabiliriz. 8'e 8'i koysaydım da bir şey fark etmeyecekti herhalde çok fazla. Şimdi 11 hasar yer miyiz biz buradan? Tamamıyla bütün dünya olarak savunmamız gerekecek. Sen kesin zaten şuraya gideceksin. Senin kesebileceğin bir adam var mı? Sen şuraya gidebilirsin belki.
Hesabımızı göre.
Sen şuraya gidebilirsin. 5 hasar.
Ne cüretle Noxus'a karşı gelirsin?
3 can kalıyor. Bu artı 4'ü buraya versek. Bir canı var. Bir de vuramaz herhalde ya. Biri nasıl vurabilir ki bu adam? Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı.
Şuna bir şu hamleyi yapalım. Ya da bunu ben diğer turda yapabilirim. Yani hiç acele etmeyelim şimdilik.
Yükü hazırlayın.
Şimdi buradan bu oyunu belki bir ihtimal çevirebiliriz.
Zafer söz konusuysa israf diye bir şey yok.
Elimizde iki tane güzel şey var. Birine şunu bir atalım mesela.
Savaş biter, onların ziyafeti var. Biz
Seviye atladık. Şimdi 3 kişiyi biz burada stunlama şansına sahibiz. Diğer tur. Bakalım bir şey oynayacak mı? Turu geçerse biz alırız herhalde. Şimdi buradan bunu saldırabilirim ama farklı hamleler olsun istemiyorum arkadaşlar ki bundan sonra da stunlayacaktık. Saldırmayacaktım ben burada. Hiç o riske girmeye gerek yoktu. Ki rakip de anladı herhalde onu.
girdiğim çatışmalar tek şerit.
Kazanmış olduk böylelikle. Seju MF bu sefer. Yine Elmas 2 sanıyorum rakip. Kötü idare eder. Şu ikisi güzel combo yapabilir. O yüzden şöyle tutacağım. Bu seferki başlangıcımız çok iyi. İyiydi zaten. Bu sefer çok daha iyi oldu. Şimdi bu desteğe karşı erkenden savunabilirsek ben çok memnun olurum. O da iyi başladı. Biz de iyi başladık. Rakibe burada tabii ki hamle şansı vermeyeceğiz. O da öyle bir şey yapmadı. Biz burada bir ikinciyi oynayabiliriz. Of adamım. Of adamım, bu nasıl başlangıç? Bu nasıl başlangıçtır lo?
İsmim ödül listesinden inmez.
<laughs> Şimdi
Belanı mı arıyorsun? Buldun işte.
fakat gelecek kart ne olacak bilmiyorum ama artı 3 alacak her karttan.
Peki ama.
Bayağı deli destan bir tane kart gelecek şu anda bize. İnşallah böyle çok pahalı bir şey gelmez. Fakat gelmiyor işte o kartta. Ne hikmet ise.
Her dalga bir yol.
Sevdiklerinle vedalaş.
Şimdi bunu da atmak istemiyorum ya çok fazla şuraya buraya. Sanıyorum atmayacağım hatta. Hadi bir tane kart ver artık, büyü verme. Of, Swain geldi, çok güzel geldi. Swain geldi, çok iyi geldi. Şimdi burada yağma mağma. Yağmayı da neyse ki alttan alıyor, o yüzden çok da sorun yok. Şuna savunmamıza bir gerek var mı? Yok gibi sanki ya. Daha büyük adamlar gelecek ileride, onları savunuruz. 6'ya 9 Swain efsane.
İblislerine hükmet.
Kanka iblislerine hükmet bence. Ama yine de sen bilirsin. Şimdi tüccarı koydu.
Asırlı hazineler hep de kokuyor.
Zaten bunu bekliyordu. Buraları çalmayı, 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 çalmayı. İkinciyi de attı.
Mahkum kendini gösteriyor.
Ne alırsın?
Babacan Hancı. İyi, zaten canı fulldü. Ama bunu güzel şey yaptı. En azından rakip karşılık verebilecek durumda. Peki biz birini stunlasak, kimi stunlasak? Mesela şunu stunlasak. Ya burada da kart sorunu yaşadık şu ana kadar. Şimdi düşünüyorum 3 can bunu vursak, şunu vursak ama sonra da Seju atabilir bu adam. Seju hani 6 vurursa biz ölüyoruz. Abi bu ne ya? Ben bunu stunlasam diğer tur bu adam Sejuani atsa gelecek beni kesecek. Bunu böyle çat diye atamayız. Böyle boş beleş oynayacağız artık, ne yapalım. Hakkımızda da hayırlısı ya. Bu kadar güzel geçen turlarda yine büyü verir. Neyse ki yine güzel de 7. turda yine boşa geçecek gibi anlaşılan. Dünya anlamsız ya. Dünya çok anlamsız gerçekten. Neyse ki o da turları geçiyor da. Şunu bir oynayalım.
Orduyu
Bizim en azından şu an güzel güzel kartlarımız var. Sejuani geldi peki.
Kimseye boyun eğme.
Bir tane kartını öldürdü. Buna ne yapabilir? Buna pek bir şey sanki yapamazmış mış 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 gibi. Mış gibi mış mış gibi. Kaça kaç? 4'e 5 bir şey var. Adam var. Biz henüz sadece ve sadece 3'e 12'yiz. 9. tur oldu. Bu kadar harika bir başlangıçtan sonra biraz tökezlememiz biraz şey oldu ama ne yapalım? Öyle boşa mana harcamayı da sevmiyorum ben. Böyle adamları oynamanız gereken yerleri güzel yerde oynamalısınız. Şu an mesela ciddi ciddi düşünüyordur rakip ne yapacağını. Burada ben eklem bacaklı gözcü oynayıp iki tane muhtemelen kuzgun sürüsü atacağım. Rakibi yalan etmek amacıyla. Oynarsa tabii.
kararsızlık en büyük.
İkinci gemiyi oynayabilirim burada. İkinci gemiyi oynarsak hasar bakımından çok çok iyi olabilirdik.
Suya kan bulaştı.
Swain'imiz var bizim destede ya. Şunu stunlasak ama ben bunu kesmek istiyorum. Swain'imiz ölecek burada ama. Ya bunu stunlayabilirim kesinlikle korumak amacıyla ama bizim önceliğimiz bu adam olacak. Neden saldırmıyor acaba? Turu geçsem, burada turu geçsem ne kaybederim? Tur bende olur. Diğer tur bu adam seviye atlıyor ve herkesi dondurabiliyor. Bunu oynamıyorum çünkü ölürsem bir tane daha Swain oynayabilme şansım olsun diye. Artı 4-4 geldi.
Hayvanlığının hakkını ver.
11-12 olduk.
Talih cesur olanı.
Miss Fortune oynadı.
Okyanus korkaklara
Bunu kesinlikle oynayamam. Çünkü bu adam saldıracak ve bizi kesecek. Biz ertesi tur bir şeyler yapmak zorunda kalacağız. Gelsin beni bir kessin de ondan sonra oynayayım ben bunu. Ama şöyle bir şey yapabilirim ya. Tabii yine olmuyor. Eğer ben bunu böyle atarsam şunu ölmeden bir keseyim falan diye düşündüm de. Gerek yok sanki, değil mi?
Öptüm.
Bunu sonra atarız. Eğer bunu kesseydim 4 manam kalacaktı. Bu 5 mana, bunu oynayamayacaktık.
Noxus bayrağı Bilgewater'da dalgalanacak.
Şimdi biz kaça kaçız?
Silahlarım doluyken imkansız.
11-12. İki tane adamı stunlanacak rakibin.
Hep ileri.
Diğer tur. Peki.
Diz çök.
Şimdi buradan sonra rakibin oyunu kazanmasının pek ihtimali yok aslında. Bizim sadece şu elemanı kesmemiz lazım.
Kışın soğuğunda pişti.
Ya da Sejuani'yi kesmemiz lazım. Bu adam stunlı. Tamam, çok güzel oldu aslında. Şunu bir oynayalım. Buna o kadar gerek yok ya.
Ele geçirdiğin senin.
Bir deneyelim bakalım bunu kesebilecek miyiz?
Parada pulda gözüm yok.
Bunların canını da düşürmek istemiyorum şimdilik. Oldu da bir artı 4-4 verir şuna falan bir şekilde keser meser bizi. Hiç zorlamayalım o durumları. Şimdi bunu attığı anda biz herkes donacak. Ama en azından bir tane herkesten bir dondurma aldık. Bir şunu atsak. Canını bir 2'ye düşürsek. Ardından şunu vursak. Onu bu tur mu yapsak bu hamleleri, diğer tur mu yapsak? Diğer tur bir sürü adamı donacak bu adamın.
Sonları geldi. Ne küçük varlıklar.
İkinci bir Seju'su var mıdır bunun?
İçeri gel.
Şu an yapamıyoruz zaten bu hamleyi. Peki. Biz rakibi stunlayacağız. Rakip bizi donduracak. Bakalım hangimizin özelliği daha iyi olacak. Rakibin özelliği çok daha iyi gibi şu durumda. Ama onu da göreceğiz tabii. Burada iki kez saldırma ihtimali var. Şeyle beraber, Miss Fortune'la beraber. Tehlikeli anlar.
Onları inlerinden izleyeceğim.
Abi bir sal artık bizi be. Bir sal artık bizi.
Yükü hazırlayın.
Destede Swain kalmadı.
Hareket Konusuysa israf diye bir şey yok.
Kutsal.
Ateş aç!
5 canım kalıyor benim.
5 canım kalıyor benim. 7 can. Ya Miss Fortune'u mu kessek, bunu mu kessek? MF'yi kessek şu hasarlardan kurtulacağız.
Durduğun yeter.
Her şey
Şimdi yapmadım arkadaşlar bu hamleyi çünkü elinde bir tane daha olabilir bundan.
Bu bizim yolumuz.
Yani en azından böyle bir şey olsun istedim. Şimdi biz böyle yapıyoruz ama bu hasar da böyle pat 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 vuracak bu adam ya. Gel vur kanka artık, ne yapalım. Senin de hakkımızda hayırlısı artık. İnşallah bir tane daha Sejuani'nin artı 4'ünden şusundan busundan da yoktur. Burada bir hasar daha yedik. 2 hasar da buradan yedik. Diğer tur biz 6 hasar vuracağız. Bütün rakibi stunlayacağız. Ama biz de donacağız.
Öldürülecek çok şey var.
Tamam, bu hiç sorun değil. Bizim donmamız tabii ki sorun ama biz 6 hasar zaten vurabiliyoruz.
ne küçük varlıklar.
Ah, Yasuo olsaydı bir burada. Şu an turu geçersek zaten biz oyunu kazanıyoruz. O yüzden ben bir hamle yapmıyorum. Rakibin hamle yapması lazım. Rakip de böyle bir şey yaptı. Peki o saldırırsa ne olacak? Bu adam seviye atlayacak. O bunu kesecek. Sıkıntı ya. Şimdi bu adam çektiği anda bizi 4 vuracak ve biz öleceğiz. Öldük değil mi biz diğer oyun, diğer tur? Sanıyorum öldük diğer tur ya. Hem can vermesi hem bu tur saldırıyor olması şu karttan dolayı. Şu kart kaç hasar vurdun sen oyunun başından beri? 4 hasar mı 5 hasar mı? Resmen tek başına oyun taşıdı gibi. Kazanabilirdi aslında ya. Şu anda bu saldıracaktı ve bizi kesecekti. O zaman ne olacaktı? Biz diğer tur 3 hasar verebiliyor olacaktık.
Bildiğim çatışmalar tek şekilde biter.
Ve adam bizi donduracaktı. Bilmiyorum, kazanabilirdi bence, biraz erken pes etti. Diğer çekecek kart mesela yine Miss Fortune olabilirdi. Başka bir şey olabilirdi. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Bizim burada Sebahatkar'a karşı yapabilecek bir şeyimiz var mı ya? Destede öyle bir kart yok galiba, değil mi? Ya sanıyorum böyle bir matchup'ta arkadaşlar eliniz çok sıkıntılı.
Çünkü rakibin bir agro şeyi de var böyle. Bir sürü bir sürü karakter koyuyor. Onlar ölüyor, ondan sonra o adam şey oluyor. Yani onlara da cevap veremiyorsunuz bazen. Adamın Kalista'sına falan da cevap veremiyorsunuz. Bir de özellikle kuşla başladığı zamanlarda hiçbir zaman cevap veremiyorsunuz. Şu anda öyle bir durumu olmadı ama. Bakalım ne gelecek burada? Sejuani Kalista, Seju Kalista, Seju Kalista. Yok ya, herhalde en fazla bu destede bizim karşılık verebileceğimiz durumumuz şu olabilir belki bir ihtimal.
Sesini yaktım.
Burada gelecek bir hasarını verecek. Biz de ona bir şey demeyeceğiz. Ne yapılır ki bu turda? Bu turda ne yapılır ki? Bu turda biz bir şey yapamıyoruz.
İhanet dolu yüreklerine deşip geçeceğiz.
Oy oy. Oy oy. Toplu olarak da kesemiyoruz bu adamları maalesef.
Suçlular acı çekecek.
İlginç. Burada kendi adamını öldürecektir. Ve biz buradan çok hasar yiyeceğiz.
Gel bakalım.
12 canımız kalacak. Yani buna yapacağımız zaten başka bir şey var mı? Yani bunu kessek Kalista ileride büyüyecek, bir şeyler olacak. Yok herhalde. Burada 4-4 verebilir Kalista'nın üzerine. Erkenden en azından birkaç tane kart bulabilseydik iyiydi ama. Şimdi 4 tane biz bu hasarı nasıl karşılarız?
Gözleri meşale gibi yanıyordu.
Gözümden hiçbir şey kaçmaz.
3 tane kartı kaldı.
Kimse dinlemeyecek mi?
Bir bunu oynayalım.
Demasya sınırı buradan görünüyor.
Abi sen nasıl bir destesin ya? Şimdi buradan kaç hasar verir peki bu adam?
Yurdumuz için.
Ne vermez ki?
Kapıları kapatın.
Bu adam bir de büyüyecek. 2 can ya. 2 can. 2 can. Sen şaka mısın abicim? 6 can. Şimdi buna 4-4 verdiği anda zaten oyun bitiyor. Bir bitti. Yani bu Sebatkâr destesi bazı destelerle çok iyi antileyebiliyorsun ama bu deste kesinlikle zaten oyunun başında dediğim gibi bu karşınıza çıkarsa direkt çıkabilirsiniz. Yani o kadar kolay oluyor ki rakibin sizi alt etmesi için. Çünkü oyunun başında zaten siz zorlanıyorsunuz, öyle kontrolü kolay kolay sağlayamıyorsunuz ve rakip böyle devasa fazla sayıda adamla saldırıyor ki bu adamları öldürseniz bile zaten hani oyunu taşıdım diyemiyorsunuz. Karşınıza kim geliyor? Sebatkâr geliyor. Onu da sizin destenizde kesebilecek kimse yok. Stunlasanız da bir yere varamıyorsunuz. Çünkü adam en kötü bir yerde hunharlık atar. Yine bir çözüm bulamamış oluyorsunuz maalesef. Bu destenin en büyük zayıflığı sanıyorum şu anda Sebatkarlar. Bugün 4 karşılaşma oynadım arkadaşlar. 3'ü videoya yansıttı, 2 galibiyet, 1 yenilgi. Diğeri de yenilgiydi videoya yansımayan. O yenilgiyi nasıl aldım?
Bu destede sadece o videoya, o maça özel miydi bilemiyorum ama şöyle bir sorun olabilirmiş gibi geldi. Kehanet Şahinini bulamazsanız, Lejyon bombacısını bulamazsanız erken oyununuz çok fazla sıkıntılı oluyor. Çünkü kuzgun sürüsü atamıyorsunuz. Eklem bacaklı gözcüyü normal olarak atmak çok fazla istemiyorsunuz. Çünkü bunları combo yapmak istiyorsunuz. Eleyici darbe yine işe yarayabilir büyü olarak, fakat karakter olarak bazen bir şeyler koyamadığınızda yine sıkıntılı olabiliyor. Ölümün eli canının rakibin canı 2'den fazlaysa yine çok fazla karşılık veremiyor. Babacan Hancı'da da şöyle bir durum oluyor. Bazen işte rakip böyle size saldırmıyor. Yani işte atıyorum 3. turda falan böyle daha ekran kontrolünü oynuyor. Sizin canınız 20 mesela. O tarz bir durumda da boşa oynamak istemezsiniz. O yüzden erken oyununuz bazen sıkıntılı olabilirmiş gibi geliyor. Seju Swain destesine puanım 10 üzerinden 4 falan sanıyorum. Kazandığım oyunlarda dahi böyle bana inanılmaz güven vermedi. Ama ben bu oyunu söküp aldım, bundan sonra kolay kolay dönmez diyebileceğim oyunlar olmadı. Dereceli de oynayabilirsiniz tabii. Ben Master League'de oynadım. 4 maçta 2 tane galibiyet aldım. O kadar kötü değil. Fakat hani gönül rahatlığıyla alın, rahat rahat lig atlarsınız diyebileceğim bir deste değil. Hatta çok da önermem yani. Sejuani, Swain ikisi beraber çok mantıklı. Swain ve Sejuani oyunda olduğu anda canavar azmanı bu 3 defa Nexus'a vuruyor. Swain seviye atladıysa 3 kişiyi stunlıyor. Eğer Sejuani de seviye atlamışsa bütün rakibi donduruyor falan derken savunma turunda donan rakipler, stunlanan rakipler, savunma turunda aynı şekilde donan ve stunlanan rakipler, hiçbir şekilde atak yapamayan bir rakipten bahsediyoruz. Fakat oyunun o tarafına kalabileceğinizi söyleyemem her oyun. O kadar güçlü bir kontrol destesi değil maalesef. Bu videolukta bu kadar. Tekrardan yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.
Bu nasıl başlangıçtır lo? <laughs>